Pull the trigger. Ain't nobody gonna do it for you. Pull the trigger. Don't hesitate, just shoot.
Herkese selam arkadaşlar. Ben Ferhan. Bugün de işte iki yüz on beş canlı üç yüz otuza karşı oynayacağım. Ya yenileceğim de yani çekiyorum öyle gene. Bakalım yenebileceğiz mi yani? Adam üç yüz otuz. Yok abi böyle olmaz ya. En iyisi kaçıp ileriden vurmak. Yani onu da yapabileceksek tabii. Şuradan falan gelebilir. Aha. Lan lan. Oh be sonunda. Ha bu silah benimdi işte amına koyayım. Almış piç. Helal diyor. Oç. üç yüz otuzuna sokayım seni. Bende de ulti var da kullanmadım ya. Dedim şimdi ulti alırsam falan haksızlık olur diye adamda var bu sefer ulti. Amına koyayım ya, şanssızlığıma sokayım. Lan amına koyarım. Piç, senin tek zayıflık işin var da. Almayacağım. Ya siktir git ya. Üf. Amına kodum. Ne sinir bozucu bir ibnesin sen ya. Amına kodum öl. Oh. İçinde hisset piç. Amına kodum ya. Sinir ediyor ya piç kurusu. Ananı sikeyim. Git. Aha. Bak zayıflık tek iş o. Ama inşallah ölmeyiz. Aha piç. Ve piç geliyor beyler. Piç. Evet. Evet amına kodumun piçi geldi. Evet. Ölmüyor piç. Aha orada piç. Ya da şurada ya da burada bilmiyorum. Piç piçtir yani. Piçin nereden geleceğini bilemezsin. Öl amına kodum. Ölmüyor. Bak şuradan bakıyor bana şu an he. Bak görüyor musun? Amına kodum. Bekle sen, diğer ele özel alacağım. Bekle sen. Orospu çocuğu. Hadi gel. Oç. Senin ben tam amına koyayım. Ananı sikeyim. Adam farkı koydu bize amına koyayım ya. Neyse dur lan, belki yeneriz amına koyayım. Lan öl de bir ultini alayım senin. Öl. Öl piç. Ananı sikeyim senin, öl. Orospu çocuğu. otuz iki canla senin ultini alacaktım ben.
Ananı sikeyim senin orospu çocuğu. Öl. Öl. Lan öl. Ya halen otuz iki ya. Oh be. Bak helal yazma, sikerim belanı. Magnum'la mı vursaydım lan onu? Azıcık artistik taslardım. Neyse. Siktir et de şu piçe bak ya. Farkı koydu amına koyayım dört dakikada ben nereye yeniyorum? üç yüz otuzunu siktimin salağı. Gördüm seni uç. Öl sikerim öl. Bak. Bak. Ulan. Dur bakalım şimdi anlarız amına koyayım. Hack mi lan bu? Hack lan bu. Piç oradan da beni bekliyordu. Buna kodum şimdi anlarız. Piçe bak ya. Amına kodum oradan beni mi izliyorsun? Bakayım ultisi. Tamam hack değil beyler. Ananı sikeyim kaç. Kaç vuracak bak. Kaç sikerim. Kaç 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 kaç. Şurayı bir pusalım. Oo ulti. Bende de var. Aha orada piç. Kaç lan şimdi amına. Vurur mu deli oğlum. Ananı. Oo helal bana. Helal bana. Ama iyi vurdun ha piçi. Piçler ha, yani hakikaten piçler ya. Oo piç fena vurdu piç. Zayıf çaksam mı lan buna, denk gelir mi? Ananı siktim çocuğu. on bir on dokuz. Hala bir umut. Peşindeyiz ama öyle bir umut yok. Ananı sikeyim. Piç gel buraya gel. Gel. Bak oradan izliyor bak. Senin magnumla vuracağım onu. Lan oğlum. Piçe bak. Oh içinde hisset. Ne kafa koydum be. Ne kodum. İçinde hisset onu. İçinde hisset onu. Kıvran öyle. Üf be ne koydu da böyle kıvran.
Bak. Ya gel buraya gel. Seni şununla vuracağım ben. Pis bu çocuk belki bu işe yarar. Lan sikim neredesin piç? Ha aşağıda. Buraya gel. Bak şimdi buradan gelecek. Orospu çocuğu. Aha. Piçi gördüm. Ananı. Fake attık lan. Mal oldu, ne oldu? Aa. <laughs> Za. Salak ya. Neyse dur şuradan bir gidelim de. Çıkar belki önümüze. Buna kodum ya. üç yüz otuz ya piç. üç yüz otuz alabilecek. Aha. Orospu çocuğu geliyor geliyor gelme. Lan. Lan gelme. Amına kodu. <gasps> Lan otuz can mı götürdü o onca mermi? Ya piç bizde de bomba var. Ya. Bekle oğlum, diğer el ulti alacağım. Tamam mı? Senin tamamını sikeceğim çocuk. Bekle amına kodumun veri. Yaram kafası gözüküyor oradan. Hı? Bu çocuğu seni. Bak vurma sikerim bak bak bak. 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 Neyse tamam yazmayacağım. Şuradan bir çiğ köfte alayım. Tamamına koyacağım. Bekleyin şimdi. Videoyu durduracağım. Başladığında açacağım.